Sıfır faizli kredi hakkında
Antakya Esnaf Kefalet Kooperatifi adına yapılan açıklamada 2015 yılında esnafa kullandırılacak kredilere ilişkin usul esasları belirlenen Bakanlar Kurulu kararının 21 Ocak 2015 tarihi resmi gazetede yayımlandığını hatırlatan Başkan Sabit Teksöz, sıfır faizli krediden yararlanabilmek için esnaf vergi muafiyet belgesiyle en az 3 yıllık ustalık belgesi sahibi olma zorunluluğunun olduğunu duyurdu.
geriye dönük 3 yıllık ustalık belgesi olan ve 1 yıllık vergi kaydına sahip esnaflarımıza da gene sıfır faizli bir kredi söz konusu.
Esnaf Kefalet Kooperatifi Başkanı Sabit Teksöz düzenlenen basın toplantısında yaptığı açıklamasında 193 sayılı Vergi Kanunu'nun 9. maddesinde belirtilen geleneksel, kültürel, sanatsal değeri olan kaybolmaya yüz tutan meslek kollarında faaliyet gösteren ve esnaf vergi muafiyet belgesi sahibi esnaf ve sanatkarlar bu karar kapsamında 1 Ocak 2015 tarihinden itibaren kullandırılacak krediler için %100 faiz indirim oranı uygulanacaktır diye konuştu.
Yemenici, ahşap oyma, yazmacılık, yorgancılık, keçecilik, lüle taşı işlemeciliği, kaşıkçılık, çini ve çömlek yapımı gibi ve buna benzer mesleklerde, kaybolmaya yüz tutmuş mesleklerde Halk Bankası aracılığıyla sıfır faizli krediler başlamıştır.
Teksöz konuşmasının devamında aynı işletme için bir başka kurum ve kuruluşlardan hibe desteği alanlar ile son bir yıl içerisinde ticari faaliyetini veya vergi faaliyetini sonlandıranların ise bu destekten yararlanamayacaklarının altını çizdi.
Bu noktada ustalık belgesi olan fakat önemli bir nokta, altını çiziyorum, bir yıllık vergi kaydını geçmemiş olacak veya yeni kayıt olmuş olacak. Bu arkadaşlarımıza bir sıfır faizli kredi desteğimiz var.